Ben de o zaman böyle bir senin yanında biraz şov yapayım. Hızlı hızlı soğan doğrayayım anne. <laughs> Yarışmada ben yarışırken Allah Kıvanç bunu kesin yapamaz dediğin ürünler neler oldu mesela? Bunu ben her gün yapıyordum MasterChef'teyken. Ayaz mesela kanat yapardı. Bu benim tarifim ya.
Beraber ikimizin.
Karamelize soğanlı börek bak.
Sahipleniyor oğlum. Onun değil sade.
Pırasalı börek senin tarifin. Peki benim kendi tarifim var mı anne?
O kesin benim tarifim.
O <laughs> kesin senin tarifin.
<laughs> En iyi yaptığı yemek balık.
<laughs> Migros TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yardımcım var. Annem var. Annemle güzel bir yemek yapacağız. Heyecanlı mısın ya?
Ya biraz öyle oldu herhalde.
Biraz öyle oldu değil mi? Bir kere daha önce seninle yemek yapmıştık. Bir pırasalı börek yapmıştık yarışmada.
Evet, evet, aynen öyle. Evet.
O çok hoşuna gitmişti senin.
Ya evet, çok hoşuma gitti o.
Şimdi diyorum ki bir karamelize soğanlı börek yapalım. Bu da biliyorsun benim tarifim.
Evet.
Çok sevdiğim bir tarif.
Evet, beraber.
Seninle de böyle uzun zamandır hep çalıştık. Sana espriler yapıyordum hatta artık sen benim sous şefimsin, yardımcımsın falan filan diye.
Evet. Evet. Evet anneciğim ya.
Sana bazen yükleniyordum mutfakta biliyorsun.
Ya ikimizin de el lezzeti güzel çıkacak kesin ya.
<laughs> Hadi bakalım o zaman çok az bir vaktimiz var. Yarışmada gibi böyle kendimizi sınayalım anne.
Tamam, hemen ben başlıyorum.
Tamam sen başla yavaş yavaş, ben de başlayayım.
Hemen. Tamam.
Hadi bakalım neler çıkaracağız beraber. Uzun zaman sonra yemek yapıyoruz. Heyecanlandım vallahi şu an biraz ben ya.
Ben de heyecanlandım.
Sen şimdi neyle başlayacaksın anne? Hamur mu yapacaksın?
Hamur yapacağım oğlum. Un eliyorum.
Mesela hamurunu nasıl yapacaksın? Biraz da hem anlatalım. İzleyen misafirlerimiz görsün. Hem de aynı zamanda da biraz tarif vermiş olalım.
Şimdi un eliyorum.
Tamam.
Elenmesi lazım onun mutlaka. Ama onu tuz katacağım. Su katıp yoğuracağım.
Dinlendireceksin. Peki nişastayla mı açıyorsun sen mesela?
Biraz dinlendireceğim.
Nasıl yapıyorsun?
Açarken nişasta un karışık.
Ben de o zaman böyle bir senin yanında biraz şov yapayım. Hızlı hızlı soğan doğrayayım anne.
<laughs>
Sen seversin o işleri. Ufaktan yağımız da.
Zaten küçükten de benim yanımda devamlı anne yemek öğret bana, anne kek yapalım.
Değil mi? Ne diyordum sana? Küçükken şeyi hatırlıyorum ben. İleride karıma mı yapacağım ben?
Karıma yapayım anne diyordu. <laughs> Ben de kızıyordum. Karına ne yapıyorsun bana yap diye.
Ama o zamandan beri ilgim vardı. Sen şeysin yani biliyorsun bu konuları.
Evet.
En son babama falan ne yemek yaptın? Sen şimdi İstanbul'dasın. Benim restoranıma yardıma geliyorsun yanıma.
Babana
Restoranımda çok güzel bir şey söyleyeyim bu arada. Aklıma geldi. Annemle börek yapıyoruz. Restoranımızın kahvaltı menüsüne koyduk. Ben de anneme bir sürpriz yapmak istedim ve kahvaltıdaki böreğin ismini Gönül Ana Böreği koydum.
benim adımı koymuşlar. Çok mutlu oldum, duygulandım.
Annem geldi de çok mutlu olmuştu. Annem bana 6 çeşit falan börek yaptı. Biz de onları böyle güzel bir şekilde hafta sonları misafirlerimize ikram ediyoruz ve vallahi herkes çok beğendi. Biliyorsun normalde ben şeyim yani eleştiririm.
Evet, güzel ama.
Hani mutfakta da biliyorsun anne tuzu az olmuş, daha kuru olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş ama şu an bütün böreklerini sevdiler yani.
Yok yok. Güzel oldu annem ya.
Herkes çok sevdi.
Evet, evet. Çünkü her şey denk.
Her şey denk. Her şey tarif tam diyorsun yani.
De, tarif tam.
En son babam falan neler yaptın ya yemek?
Babana bir sürü yemek yaptım. Her çeşit yaptım. Küçük küçük kaplara koyup buzluğa dondurdum.
Ha, sen buradayken
Ben gidene kadar yesin diye. Daha bitmemiş.
şey değil mi? Sen buradayken babam rahat etsin diye yani bir yandan.
Evet, aynen. Evet, aynen öyle.
Klasik.
Aynen.
Şeyi düşünüyorsun yani gelmeden, buraya gelmeden bile eşim rahat etsin falan diye o kadar incesin değil mi anneciğim benim?
Evet anneciğim, her zaman. Bir de üstlerini yazıyorum biliyor musun? Bu taze fasulye, bu şu. <clears throat> Hani alırken aynısından.
Annemin sarması meşhurdur.
Aynısından yemesin diye. Burada sarma demeyeceğim artık.
Sarma işte biraz geyik yapayım seninle.
<laughs>
Annem çünkü her gelen misafire mutlaka sarmasını yedirir. Artık böyle en çok yaptığın yemekler neydi anne? Sarmayı çok yapıyorsun. Onu hatırlıyorum.
Sarma, saç böreği, börek yapıyorum genelde.
Küçüklükten beri. Saç böreği ama evet her zaman yapabilirsin.
Bir de katmer yaparım.
Of, katmer de çok iyi.
Katmeri yaparım daha çok.
Restorana şey ekleyeceğim. Bizim Denizli'nin tahinli pidesi var ya.
Tahinli kesinlikle eklemen lazım.
Değil mi anne?
Evet, tahinli ballı.
Tabii tabii. Tahinli ballı, ceviz.
Ballı.
Mükemmel o da yani.
Evet, aynen.
Vallahi biz Egeliyiz ama hamur işi konusunda da iyi büyüdük yani.
Tuzunu.
Annem çok iyi yapıyor. Et yemekleri de iyi. Hamur işi de çok iyi. Ben geldiğim zamanlar mesela İstanbul'dan Denizli'ye eve geliyorum. Sabah 9-10 bizim soframızda lahmacun var.
Lahmacun.
Şaka değil bunlar. Bir tarafta lahmacun, bir tarafta pırasa böreği.
<laughs>
Özledim senin yemek yapmayı ya.
Bir beş. Beş. Evet, ben de özlemişim. Çok iyi geldi.
Şimdi ilk yıl annemle yemek yaptık. Okey. İkinci yıl bir daha yarıştık.
Ah.
Annem sürekli bekliyor. Ne zaman çağıracaklar, <laughs> ne zaman çağıracaklar, ne zaman geleceğiz?
Ne? <laughs>
Ben de diyorum o her yıl olmuyor anneciğim.
Ama bekledim ben ya. Niye çağırmadılar ki?
Bu yıl da öyle bir format yaptılar. Bu yıl ne oldu?
Hı.
Sadece öğretmenlerimizi mi çağırdılar?
Öğretmenlerinizi çağırdım.
O çok özel bir gündü. Ama tabii benim gözüm hep yani tekrar kapı açılacak.
Hı hı. Annem gelecek.
Sen geleceksin. O yarım saatte hem sarma, Danilo Şef'e hem sarma yaparız hem börek yaparız diye iddialaşmıştım. Bu sefer diyecektim ki sarma yap. Hadi bakalım görelim diyecek.
Kesinlikle bu sefer sarma yapacaktım.
Ama anladın değil mi orada? O kadar zaman içinde olmuyor anne. Sen kendini itiraf ettin yani.
Yok, olma.
Önce dedin ki yaparız, ederiz.
Olmazmış.
Malzeme al, Mehmet Şef'le şey yaptım. Malzeme almıyor Kıvanç bana falan dedin.
Ya gene ben 5-10 tane yapabilirdim yani. Hala
5-10 tane işte öyle olmuyor işte o işler. Yavaşlamışım anne, ne diyorsun bunlara?
<laughs> yok oğlum ya. Soğan doğramak kolay değil. Ben öyle doğrayamam mesela.
Ama bu gerçekten mükemmel bir börek. Soğanı güzel bir şekilde karamelize ettiğimiz zaman bütün şeker açığa çıkıyor. Birkaç baharatta da mutlaka herkesin denemesi gereken bir börek.
Evet, çok lezzetli.
Bunu ben her gün yapıyordum MasterChef'teyken. Ayaz mesela kanat yapardı.
Kıyma gibi aynı kıy.
Aynen. Ben de hafta sonları mesela net böyle en azından 2 hafta sonunda bir, 2 haftada bir çocuklara ve düşün ya 15 kişi anne bundan yapıyordum.
Çok güzel.
Bayağı böyle 20 kilo falan soğan doğruyorduk.
Anne oğul yemeği yapacaksın.
Sonra diyorlardı börekçi aç abi falan diye. Çok iyi ekip işi yaptık. Vallahi bak ben soğanımı doğradım. Her şeyi kaldırdım. Sen hamurunu yaptın değil mi?
Ben hamurumu yoğurdum, unumu eledim.
Tamam süper. Şimdi bu soğanlar biraz böyle çekecek, karamelize olacak. Sen de o biraz dinlendikten sonra açmaya başlayacaksın.
Bunu da.
Sonra birleştireceğiz anne.
Evet, evet, aynen.
Fıstık gibi bir börek yapacağız.
Aynen öyle. Aynen.
Hadi bakalım, harika bir gün devam ediyoruz. Soğanımız böyle gayet güzel bir şekilde demlendi, demleniyor, pişmeye devam ediyor. Senin hamurun dinlendi zaten.
Hamurumuz dinlendi.
E hadi açalım.
Yani evet.
Bunu biliyor musun bunun ismini?
Kesici alet.
<laughs> Aynen, hamur kesici diyebiliriz, evet.
<laughs> Hamur kesici ne diyebilirim?
Bakayım anne, güzel yapmışsın hamurunu. Evet, harika.
Böyle açılıyor değil mi?
Yardım edeyim mi sana? Minik minik keselim.
Yok ben yaparım.
Ben de yapayım ya sana.
Tamam yap.
Emeğim şeyim olsun. Aa. Sen elde mi yapıyorsun onu?
Ben evde yaparım.
Bak ben de böyle yapıyorum. Ben de hayatımda o kadar çok hamburger ekmeği yuvarladım ki anlatamam sana anne. Ama senin kadar güzel olmadı. Çünkü sen annesin.
Yok oğlum sen de güzel yapıyorsun. Sen usta aşçısın. Usta yemekçi.
Şöyle yapıyorum. Hop.
Ben de öyle yapamıyorum işte.
Bak oluyor anne. Çat.
İşte ben niye öyle, neyse öyle yapamıyorum.
Hızlı. Şunları bir açalım bir. Bak anne. Çat. Hamurun çok güzel bence. Hiç sıkıntı yok. Soğanımız da 10 numara şu an. Güzel bir şekilde iyice suyunu çekiyor. Şekerleniyor.
Ben biraz biraz küçük küçük açayım.
Aç anneciğim. Bu konuda iyisin ama değil mi anne? Hamur açma konusunda.
Hamuru açma benim profesyonel yemeğim. <laughs>
Profesyonel.
Ben şimdi açarsam hamurlarımı.
Hamurların harika. Bir soğanıma bakıyorum hemen. İyiyiz ha şu an. Ekip olarak eski günlerimize geri döndük diye düşünüyorum.
Tamam annem.
Ne diyorsun?
Güzel gidiyoruz. Güzel yapıyoruz.
Baksana anne 10 numara oldu şu an.
Senden yan yana geldikten sonra güzel yaparız yavrum.
Ya sen anneciğim benim ya. Yarışmada ben yarışırken mesela ürünler çıkıyor ya. Beni zaten tanıyorsun. Diyorsun ki Allah Kıvanç bunu kesin yapamaz dediğin ürünler neler oldu mesela?
Lahmacun pide. <laughs>
Lahmacun yaparım normalde. Öyle deme de şimdi gene. Bak geçen sene de böyle yaptın. Benim lahmacun görüntümü koydular. Ben hamurda iyiyim yani. Sürekli aklına o geliyor. Hani mesela makaron demen lazım. Makaron var ya minik tatlı böyle.
Ha evet Kıvanç. Şöyle böyle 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 yiyorsunuz o güzel.
Minnacık böyle renkli renkli tatlı. Evet. O mesela o çıktığında ben hayatımda hiç makaron yapmadım. Yemeği de çok sevmem. Mesela ben çok stres olmuştum. Onun gibi veya senin kendin içinde kaptanlık oyunları gördüm. Bir ton yarış benim bütün bölümlerimi izlemişsindir diye düşünüyorum. Orada mesela zorlandığın yemekler, ya bunu ben ilk defa duydum. Kıvanç bunu yapamaz, ben bunu yapamam dediğin yemekler hiç aklına geliyor mu senin?
Hayır.
Nasıl hayır ya, hiç mi gelmiyor aklına?
Hiç gelmiyor Kıvanç.
Hepsini yaparım mı diyorsun yani?
Sadece o evet o adını bilmiyorum işte makaron.
Makaron.
Onu onda biraz şey yaptım.
Evet o teknik çünkü. Çok zor değil ama teknik yani.
Bir de şeyi hani
Krokanbuş mu? Benim hep patişo hamuru.
ara ha profiterol.
Profiterol mü?
Bir de onu. <laughs> Onları maşallah.
Bu benim tarifim ya.
Beraber ikimizin.
Karamel soğanlı börek bak.
Sahipleniyor oğlum. Onun değil sade.
Bu tarifi annemden mi öğrendim? Nasıl? Bu benim tarifim değil mi ya?
Yok, ikimizin.
İkimizin, tamam, ikimizin tarifi olsun.
Evet.
Pırasalı börek senin tarifin. Peki benim kendi tarifim var mı anne?
O kesin benim tarifim.
O <laughs> kesin senin tarifin.
<laughs>
Ama bu karamelize soğanlı da beraber tarifimiz. Okey, tamam.
En iyi yaptığı yemek balık.
<laughs> Annemin peki bana sürekli balık ekmek aç. Balık ekmek aç oğlum.
Ben en çok balık yapmayı seviyor. Ben de balık ekmeği aç dedim buna.
Balık ekmek olur mu canım ya?
Olur, ne güzel olur da.
Olmaz.
Güzel yap.
Güzel bir yemek. Çok tabii ki ben de bayılırım. Ama yani balık ekmek, insanlar kalkıp balık ekmek için yaka değiştirir mi, şehir değiştirir mi sence? Ne diyorsun?
Değiştirir.
Ya da bir de taze bulman lazım. Ürün tedariği çok önemli. Baksana denizli kebap açtık ya. Kuzu yapıyoruz yani. Fırınımız özel.
Ya tabii o aklıma gelmeden sen balığı çok seviyorsun ya. Güzel yapıyorsun.
O başka ikinci konsept o. Onun ismi de 20 Deniz'den olacak.
İyi.
İkinci deniz mahsulü yapacağız.
Öyle mi?
Evet.
İnşallah.
Evet, soğanım benim hazır.
Tamam.
Şöyle harika şekilde zaten.
Baharatını koydun mu?
Baharatını koyacağım ama zaten ufaktan böyle sarı rengi dönmeye başladı. Bu şekilde yeterli olabilir.
Tamam.
Normalde karamelize soğan yaptığımızda daha çok tabii ki pişiriyoruz ve kahverengiye dönüyor ama burada biraz daha dinlendireceğimiz için ve böreğin içinde de pişeceği için zaten amaç tamamen bu şekilde kalması.
Onu baharatını koy. Başka bir kaba dök.
Koyacağım şimdi.
Biraz yay.
Evet anne. Tamam şimdi.
Soğusun.
Tamam şimdi hemen yapıyorum. Başka?
Başka da bir şey yok.
Tamam. Karabiber, tuz, toz biber.
Ben de yufkalarımı hazırlıyorum.
İsteğe göre hangi baharatı severseniz koyabilirsiniz. Çok baharat var. Burada püf noktasını söyleyeceğim. Bu soğan şimdi hala birazcık sulu olduğu için bunu bir süzgece alıp tamamen altındaki suyun akmasını sağlamamız lazım. Aktıktan sonra bunu sadece bir harç kıvamına getirmemiz lazım. Yoksa akıtmazsak bu böreğin içindeki su tamamen hamura dağılacak ve hamur pişmeden dağılmaya başlayacak. Burası çok önemli. Bir süzgece oturtuyoruz. Hem soğanımızı soğutuyoruz hem de suyun akmasını sağlıyoruz. Evet, artık o kıvama geldi. Süzgecimi getiriyorum. Şöyle bir süzgeç yaptım. Altı su akmasın dışarıya diye. Karemize soğanımızı şu şekilde. Of of of, şunun güzelliğine gel ya. O kadar güzel ki çok seviyorum karamelize soğanı. Bu şekilde böyle oturttuk. Hem suyunu akıtacağız hem de soğutacağız. Tamamen soğanımın suyunu süzdürdüm. Şimdi bir borcama alacağım. Sonra biraz daha böyle bir belki tuz koyabilirim. Belki yağ koyabilirim anne. Harcın hazır senin artık.
Tamam, hemen.
Tamam, sen iyi açmışsın bayağı bu arada.
Ben açtım, bekliyorum seni.
Tamam. Bakın şunun güzelliğine bakın. Sadece soğan. Harika. Sadece soğan yani. Maliyeti de düşük ama lezzet olarak muhteşem diyorum ben yani bu böreğe özellikle. Her anlamda da çok uygun.
Etten daha kıymetli.
Benim için öyle gerçekten bu arada.
Evet, evet.
Bunu aldık. Koyduk. Bu kadar bir iç harcımız var şimdi. Harika bir iç harç bu. Bakın suyu süzüldüğü için daha bir harç kıvamında.
Baharatlandırmak, dediğim gibi istediğiniz lezzete ulaşmak, ne isterseniz içine koyabilirsiniz. Peynir de koyabilirsiniz değil mi anne?
Baharatlandırdın mı?
Maydanoz da koyabilirsiniz.
Maydanoz koyabilirler ama.
Tercihe bağlı bir olay ama ben burada sadece karamelize soğanın lezzetini almak istiyorum. Şimdi birazcık ayçiçek yağımızdan koyacağım. Şöyle ayçiçek yağını da güzel bir şekilde yedireceğim. Çünkü kesinlikle kuru olmaması lazım böreğin. Evet. Bol koyacağız. Biliyorsun restoranda da menümüzde yaptığımızda sen böyle biraz az koyuyordun. Ben ne diyordum sana? Anne biraz daha bol, biraz daha bol. Tabanını yağladın borcamın.
Yağladım borcamı, tabanını yağ.
Bunu bu şekilde o zaman şöyle gösterelim.
Çok yağ koymadım. Gene de sıcak olduğu için elimi yapamıyorum.
Burada bir de en üzücü şey, o kadar çok soğan doğruyoruz, doğruyoruz, doğruyoruz. Minnacık kalıyor.
Azıcık kalıyor.
Sonra börek yapıyoruz. Yetsin mi yetmesin mi olmayacak işte. Böyle bol koyacağız. Lezzeti burada. Gerekirse az yapacaksınız. Ve harika şu an bu şekilde ilerleyerek nasıl yapacaksın? Gül böreği gibi mi yapacaksın? Harika.
Böyle.
Tek tek yapacaksın. Tamam anne, süper.
Tek tek daha güzel oluyor. Ver onu.
Ben sana yardım edeyim. Buraya mı koyayım?
Tamam. Buraya koy. Ben şöyle yayayım onu.
Elinle sen. Çok güzel görünmüyor mu ya?
Çok, çok koydum.
Çok hiç önemli değil. Bol olacak, bol. Pıt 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 ittire ittire nazik. Hamur çok ince.
Hamur ince olduğu için biraz da
Ama dediğim gibi eğer soğanın suyu fazla olsaydı bunu annem aynen sararken, ilerlerken bile kaldırdığında hamur direkt ortadan ikiye bölünürdü.
hamur kaldıramazdık.
Burada çok önemli bu. Karamelize soğanı sabırlı olacağız. Suyunu kesinlikle süzülmesini bekleyeceğiz. Bütün olayı bu. İleri doğru dürmeniz lazım. Dürdükten sonra da hızlıca alıp hemen şefim.
Getir.
O anda bir uyarı geldi. Buyurun.
Tamam.
Harika. Ne oldu? Harç fazla mı gelecek sanki, değil mi?
Öyle oluyor. Bir tepsi daha yaparız ya sonra da.
Evet. Hiç önemli. Bir tepsi daha yapabiliriz. Böyle durumlarda karamelize soğanı dondurabilirsiniz.
Bu. Dur.
Hiçbir şey olmaz.
Hay hay hamurumuz var ya.
Dondurduktan sonra da evet var gerçi. Evet yapabiliriz.
Pıt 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 olmuyor.
Pıt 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 olmayabilir her zaman. Olur öyle şeyler.
Çünkü
Ama acele ettiğin sürece harika. Kaldırdın attın, harikasın anne.
bir tane daha buna sığacak.
Yırtılmıyor.
Onu pişiririz. Ben öbürünü yaparız tekrar.
Geliyor yeni posta.
Getir.
Hop. Sen de. Kuş üzümü falan da gider anne.
Gider.
Hani kıymayı koyduğumuz gibi kıymalı. Kuş üzümü de gider. Her türlü baharat gider. Soğan çünkü zaten başlı başına bir star.
Maydanoz güzel gider buna.
Evet, maydanoz da gider. Peynir isteyenler peynir gider. Çünkü biraz daha şekerli bir ürün olduğu için başka bir tatla dengeleyebilirsiniz. Ama asitli bir şey koymamanız lazım. Çünkü soğanın şekeri ortaya çıktığı için asit onu keser.
Şimdi bana bir tane yumurta. Tamam.
Ben bunları düşündüm yani.
Tamam, hemen getir.
Düşündüğüm için hemen seni tanıdığım için iyi midir?
Hemen getir, fırına sürelim yani. Tamam, iyi.
Bence yeter zaten bu.
Yeter yeter.
Güzelce yedirelim anneciğim.
Hadi şimdi her tarafına yumurta sarısını yediriyoruz.
Muhteşem. Evet.
Son işlem bu mudur?
Son işlem bu. Ondan sonra hayır, hayır.
Ekstra bir yağ koyuyor musun anne? İşte falan tereyağıdır, şöyledir bir şeydir.
Kesinlikle. Kesinlikle koymuyoruz.
Çünkü zaten soğan içine yağ koyduk. Üzerine yumurta sürdük.
Evet, altına da yağ koyduk.
Evet, o yüzden çok da yağ boğmamak lazım. Ama piştiğinde hatta ben kesmek istiyorum böyle.
Çıtır çıtır.
Evet, o çıtır içindeki karamel soğanı biraz akıtmak istiyorum.
Oh.
Çünkü ağzım sulanmaya başladı, ne diyorsun? Acıktım ya.
<laughs> Kahvaltı yapmadık ondandır.
Kahvaltı yapmadık, evet doğru. Oldu be anne.
Oldu oldu.
Tamam, harikayız ya.
Şuralarını.
Vallahi.
Hemen bunu fırına sürelim, tamam.
Müthiş bir ikili olduk, tamam. Böreğimiz hazır. Şimdi annemle fırına atacağız. Piştikten sonra size servis edeceğiz. Hadi bakalım. Yardım edeyim sana. Sen al anneciğim.
Hadi bakalım.
Açıyorum.
Aç.
Harika. Devam anne. Tamam, kapat, dikkat et.
Tamam.
Süper.
İki elinle tut.
Muhteşem. Harika.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
Evet, şöyle. Vallahi ağzım sulandı şu an. Bunu hemen buraya bırakıyoruz.
Çok güzel de pişmiş ha.
Çok güzel pişmiş. Şu
Çıtırlık.
çıtırlık, el açması, anne böreği, karamelize soğanlı muhteşem bir börek. Hafta sonları için her zaman ideal. Tadına bakalım mı anne? Dur ya, sen bir dur ya. Bölüm şeklinde.
Dur bakayım.
Bunu aldık şöyle.
Ne kadar güzel görünüyor.
Benim en sevdiğim şey şu karamelize soğanın şöyle buradan böyle çıkması. Hemen
Bir tane daha çıkarayım mı?
senin de güzel bir tadım yapalım.
Ha?
Çıkar anneciğim.
Çıkarma.
Onu da çıkaralım.
Ay dur. Tamam.
Ben sana bir servis yapayım.
Tamam.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım, nasıl oldu diye merak ediyorum. Güzel olacağından eminim de.
Ama çok sıcak.
Ağzımızı yakmayalım.
Üfle anne. Üf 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 biraz daha. Sıcak. Of, çıtırtılara bak. Çıtırtılar.
Çok güzel.
<laughs> Çok seviyorum bu böreği.
Gerçekten çok güzel.
Şöyle. Ben de çok heyecanlıyım.
Çok güzel. Dikkat et. O kadar lezzetli olmuş ki. Çok güzel.
Muhteşem. Sadece bir soğan neler yapıyor? Bu böreği yaptığınızı anlayacaksınız.
Evet, aynen öyle.
Gerçekten muhteşem bir börek.
Yani soğan deyip geçmeyin, en lezzetli böreklerden biri. Çok güzel olmuş.
Anne, muhteşem bir börek yaptık bugün seninle. Geldiğin için, ellerimize sağlık.
Ellerimize sağlık.
Geldiğin için teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Ay, beraber yaptık çok şükür yani.
Oy. Bu muhteşem tarifi izlemek için Migros TV'ye abone olun. Bundan sonraki tariflerde görüşmek üzere.
Migros TV'de bekleriz.
Bay bay.
Bay bay.